Merhaba.
Merhaba.
Onur Karasu ben. Hilal Hanım'ın arkadaşıyım.
Hmm, Hilal Hanım evde değil, kusura bakmayın.
Haberim var. Benim kendisine küçük bir sürprizim var.
Bir saniye ama bu şekilde giremezsiniz içeri.
Bana odasını tarif ederseniz... Gerçekten sürprizini kendi ellerimle hazırlamayı çok isterim. Size zahmet vermek istemem. Bana sadece odasını tarif etseniz e, buradan mı yoksa yukarıdan mı? Hı?
Peki buyurun. Yukarıda ben size eşlik edeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu kıllı herif başından ayrılmıyor ki. Nasıl girecek?
Buradan mı? Bu taraftan. Burası.
Aşk. Sizin ilişkiniz var mı?
Anlamadım.
Sevgiliniz.
Yok.
Çok şey kaçırıyorsunuz.
Ya.
Şunu şöyle. Bir kaleminiz var mı? Bir not yazmak istiyorum.
Siz burada bekleyin, ben getireyim.
Telefonu neydi bu Kadir Turan'ın? Melek çabuk telefonumu getir git ara hemen.
Şefim bekle. Bekle. Bu kim ya? Alo.
E, Kadir Turan'la mı görüşüyorum?
Şimdi. Benim, siz kimsiniz?
Artı Bank'tan arıyorum ben. Yurt dışından online alışveriş yapmışsınız. yüz yirmi bin liralık onaylıyor musunuz?
Ne online'ı ne alışveriş hanımefendi? Ben alışveriş falan yapmadım. Neresi dediniz siz?
Alo, alo e, Kadir Bey telefonunuz çekmiyor mu?
Hangi bankadan arıyorsunuz hanımefendi?
E, anne kızlık soyadınız, baba adınız, doğum yeri ve tarihinizi alabilir miyim?
Hayır, böyle bilgileri telefonda veremem.
Civan odasına kamera yerleştirin.
Alo, alo Kadir Bey telefonunuz çekmiyor mu oradan? Onaylıyor musunuz?
Hayır, onaylamıyorum hanımefendi, onaylamıyorum.
Alo Kadir Bey. Kadir Bey.
Alo, duyuyor musunuz? Onaylamıyorum.
Kayıt alıyor musunuz?
Kayıttayız şefim. Ayla abla Kadir'i oyalıyor. Çabuk ol.
Ne anlatıyorsunuz siz ya? Saçma sapan konuşmayın be. yüz yirmi bin diyor ya. Deli.
Şefim Kadir Hilal'in odasına geliyor. Senin orada olmadığını anlayacak. Çıkman lazım odadan hadi.
Tamam tamam. Bulun bir şeyler, oyalayın. Kasayı buldum.
Kasa bulundu. Kasayı buldu.
Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu abla? Ne oldu ne? Sakin ol, sakin ol. Heyecanlanma. Buldu kasayı. İyi misin? Tansiyonun var oğlum.
Ne yapıyorsun ya? Kendine gel. Ne ablası? Sustur şunu.
Bu ne? Patlayıcı getirsen açılmaz bu.
Şefim Civan'ın odasına geliyor. Bulacak seni. Çık oradan artık. Hadi çık.
Anahtar. Tamam tamam oyalayın biraz daha oyalayın. Bir şeyler bulun.
Kadir? Hayrola?
Ah.
Hilal Hanım ben... E...
Kağıt kalemi kendim buldum ama not yazamadan yakalandım.
Onur, ya senin ne işin var burada? Sen içeri nasıl girdin?
Ben elimden geleni yaptım Hilal Hanım ama...
Kadir, tamam gidebilirsin.
Vallahi artık ağrıma gidiyor. Böyle ergenler gibi hep dışarıda buluşuyoruz. Ya ben senin yaşadığın yeri göremeyecek miyim? Ben sana bir sürpriz yap...
Tamam, haklısın. Ama anlattım sana, Civan abim aramızda resmi bir şey olmadan hoşlanmaz eve girip çıkmandan.
Haklısın, bunu söylemiştin.
Hadi gel aşağı inelim.
Çok kolay oldu ya. Nasıl buldu gördün mü?
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam, bir daha habersiz gelmem o zaman. Ya ben sana sürpriz yapmak çok istedim. O yüzden yani uçaktan indim gibi geldim.
Ya sen bana niye haber vermiyorsun? Ben de havaalanındaydım. Ece ile aynı zamanda gelmişsiniz demek ki.
Ece?
İngiltere'deki en yakın arkadaşım. Ece? Onur. Ece de az önce Londra'dan geldi.
Hmm.
Merhaba Ece, ben Onur.
Memnun oldum.
Ben de. Demek az önce Londra'dan geldin. Hoş geldin.
Sen hoş geldin. Sen de Ankara'daymışsın. Yeni inmişsin uçaktan.
Ee, isterseniz bir şeyler içelim mi beraber? Ha?
Olur, çok iyi olur çünkü yoldan geldiğim için yani suya ihtiyacım var.
Hı hı, olur. İyi olur. Evet, biraz serinlemek şu an iyi olabilir.
Fresh bir şey. Hatta sodalı limon falan daha iyi olabilir.
Soda bana da iyi olur.
Aa, Onur senin kaşına ne oldu?
Yok yok, hiç önemli bir şey değil. Hiç.
Hakikaten geçmiş olsun. Onur yani ne oldu kaşına? İyi misin?
Mühim bir şey değil. Hadsizin, ayarsızın biriydi. Ben gerekeni yapardım ancak beni biliyorsun. Böyle insanlar için hiç değmez.
Onur, yalnız iyi ki bir şey olmamış. İri yarı adamlar mıydı bunlar? Nerede? Ne oldu? Polise haber verdin mi sen?
Keşke polise haber verseydin ya. Yani bu kadar iri yarı adamlar senin böyle kaşını yardığına göre daha fazlasını da yapabilirdi.
Hiç merak etmeyin gerçekten. Bir sorun yok, ben iyiyim. Aşkım, sen sürprizini merak etmiyor musun?
Ediyorum. Ece hayatım sen keyfine bak. Biz hemen geliyoruz. Buradayım.
Kim bu ya? Ee, selam bu evde. Bana böyle fresh bir şeyler verebilecek birisi var mı acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.